Evet arkadaşlar, merhaba. Hiç duyurmadan etmeden açtım ama kendimi de görüyorum. Hiç duyurmadan etmeden açtım ama açmak zorunda da hissettim kendimi açıkçası. Ne yalan söyleyeyim, açmak zorunda da hissettim çünkü ben hayatımda bu kadar yalan dolan çok az şey izledim. Meczup diyeceğim artık. Yani meczup seviye çünkü. Meczup level. Fazla diyecek bir şey yok. Fazla konuşulacak bir şey de yok ama sizin merak ettiğiniz abi böyle dedi. Bu konuda bizim kafamızda soru işareti kaldı. Bunu aydınlatır mısın? Diyeceğiniz şey varsa ben bunlara cevap vermek isterim. Çünkü ben çünkü benim en sevdiğim şey, en sevmediğim şey yanlış tanınmaktır. Bu benim hiç sevdiğim bir şey değildir. Varsa abi şöyle dedi, bu bizi kafamıza soru işareti koydu. Bu chat kapalı mı? Yanlış adamla yola çıkmışsın. Adamı oradan silsek iyi olur. Bir dakika, chat kapalı mı? Dur chat'i açayım. Nasıl açıyorduk lan? Açtım abi. Açtım mı? Şimdi açtım. Heh. Oldu değil mi? Evet, sorun. Dinlerim. Slow... <laughs> Bir dakika, slow atmam lazım. Okuyamıyorum amına koyayım. Şöyle 120 saniye yapayım da. Buyurun. Ya öncelikle Bahadır nereye gitti? Ali?
Bahadır buradayım dedi. Bilgisayar başındayım dedi.
Ha tamam, gelir şimdi. Bahadır çok duramayacak. Bahadır çok kötü olmuş. O bir şeyler deyip gidecek. Bahadır bir şeyler deyip gidecek çünkü bayağı kötü olmuş o. Bahadır sen söyleyeceğini söyle git abi. Seni bu şekilde burada tutmanın anlamı yok.
Ya ben az önce size de söyledim. Bir sik gibi hissediyorum. Ee, Olayın en başından beri açık söyleyeceğim. Yani oradan tweetlerin atılması da, o dünkü yayının açılması da abi yarak gibi bir mevzuydu. Bugün yayında ben sanki Sedat'ı izlememiş gibi hissettim. Keşke bunların hiçbirini, ya gerçekten hepsi dahil, tweetinden yayınına, konuşmasına hiçbiri yaşanmasaydı yani. Bu kadar abi yani ne diyeyim. Bir şey demem. Sik gibi hissediyorum şu an.
Eyvallah.
Ya şeyden değil bu işte, yayıncılar şöyle drama yaşıyor, birbirine şunu yapıyor, bunu ediyor vesaireden değil yani. Biraz daha duygusal bence. Hiç bu keşke buraya gelmeseydi yani.
Evet. Eyvallah.
Gerek yok. Bunu ilk günden beri de söyledim zaten.
Evet. Eyvallah. Peki. Tamam sen şey yapma. Sakinleş. Bahadır çok şey yapmak istemiyorum. Bahadır çünkü baya kötü oldu. Evet. Varsa sorularınız, ben sizin sorularınıza cevap... Ya tek tek söylediği her şeye de cevap verebilirim bu arada. Tek tek söylediği her şeye cevap veririm. Onu da yapabiliriz isterseniz. Bütün videosunun üstünden geçerim. Benim için hiç sorun değil. Ama öyle mi yapalım? Rewatch mu yapalım abi? Ben yaparım. Benim vaktim var. Sizin de varsa yapalım. Tamam. O zaman bir story atıyorum. İnsanlar kaçırmasın diye. Bu telefonum nerede? Burada burada. Tamam, rewatch yapalım caneler. Sizi mi kıracağım? Evet sevgili takipçi, hakkımda söylenen yalan dolan şeyler ve iftiralarla ilgili bok gibi olmuş. Yayındayım. Haydır gel canım. Yani şu tweet şey atayım. Story diyor hala. Ya insanların çünkü izlemesi lazım abi. İnsanların izlemesi lazım. Yani insanların görmesi lazım. 101 izleyici SC.
Evet. Zade'nin depresyonuyla gerçekten dalga geçtiğin doğru mu? Şimdi bizim Zade ile her zaman şöyle bir şeyimiz var. Bizim abi kardeş ilişkimiz her zaman öyleydi. Zade bazen derinlere düşer, bazen de çıkar. Düşer, çıkar, düşer, çıkar ve Zade derinlere düştüğü zaman hadi gel aslanım, ya siktir et, bir şey olmaz, takma bunları kafana, hadi gel oğlum şeklinde kaldıran bir kişiyim ben. Bunu Zade'nin depresyonuyla taşşak geçti olarak söylüyorsa ben 12 yıldır bizim Zade ile ilişkilerimiz hep böyle oldu. Ben biraz sert yaparak toparlamaya çalışan ekoldenim. Kimisi duygusal yaparak toparlamaya çalışır. Benim toparlama şeklim bu. Ben hep Zade'yi böyle toparlamaya çalıştım düştüğü zaman. Kalk oğlum ya sikerim depresyonunu şeklinde toparlamaya çalışan bir insanım. Yani <laughs> hatta Zade bana şey der. Abi kendimi asacağım tuvalet kağıdıyla derdi. Ben de hadi beraber asalım, hadi tuvalet kağıdını getir falan derdim. Yani bu taşşakla söylenmiş şeyleri o kadar çok gerçekmiş gibi anlattı ki, öyle bir algı yaptı ki hatta ben inandığına da inanıyorum. Çünkü bazı sanrılar yaşıyorlar. Mesela araba olayı. Ben de araba alacağım olayı. Ben bunu söyledim ama bu benim taşşam. Ben bunu yıllardır zaten yayında da yapıyorum. Hani bunu gerçekten Ferit'in arabası var, ben de araba istiyorum diyecek bir adam olsam benim şu anda belki de 20 tane Audi alabilecek param var, Audi A3. Ben kapısı kırık Audi A3'e biniyorum 7 aydır amına koyayım. Ya benim böyle bir derdim yok. Evet araba alacağım. Fakat bunun sebebi sakat bir köpeğim var. 2 tane köpeğim daha var. Kısmet olursa bu yıl belki çocuğumuz da olacak. Biz böyle büyük bir aileyle bu Audi A3'e sığamıyoruz. Bir tane araba alacağım. Evet inşallah güzel de araba olur ki kimseyi de ilgilendirmez. Ben 12 yıldır köpek gibi çalışıyorum. Bunun karşılığında bir araba alabilirim yani. Tabii ki alacağım. O ayrı mesele. Yani şu anda da o arabayı alacak param var bu arada. Şu anda kiraya